Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Hoca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öğrenciysen iki dakikada yüz T L kazanma adlı videomu çekiyorum arkadaşlar. Sadece öğrenci olmanıza gerek yok, yani ödev yaparak para kazan tarzı bir videom olmayacak. Hani daha doğrusu video izleyerek para kazanma adlı bir videom olacak. Ama sadece öğrenci değilseniz videoyu eğer başlattıysanız siz de sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Konsantrasyon modunda telefon arkadan bildirim gelince ses geliyor, biliyorsunuz siz de. Her neyse, ben hemen videoma geçmek istiyorum. İlk önce ödeme kanıtından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. iki dakikada yüz T L dedik. elli T L elli T L olarak alabiliyoruz parayı. Benim buradaki aldığım elli T L ödemem. Ve bunun yan taraflarında da vardı da e, bu başka video için. E, onu şey yapmadım arkadaşlar. Onları S S'ledim ama sonra sildim. Çünkü sadece bir kere bir tanesini göstersem yeterli diye düşündüm ben. Çünkü e, yüz elli T L yakın kadar para aldım sadece bu uygulamadan. Bilmeyenler için anlatacağım. Bilenler içinse e, Kwai'den video izleyip para kazanıyoruz arkadaşlar. Kwai bildiğiniz üzere arkadaşlar bir TikTok tarzı bir e, video platformu. Reklam e, videoları izledikçe arkadaşlar size para veriyor. Ve benim referans linkim ile gelirseniz ilk gelişinizi bir buçuk T L para kazandırıyor arkadaşlar size. E, mesela benim buradan arkadaş davet ederek elli T L kazanım maksimum. Mesela kırk altı T L'm daha var benim burada. Onu da çekebiliyorum. Mesela bakın burada hesaplar mesaplar var. Böyle fake hesaplarım falan var. E, buradan ödeme çektim. Heh. Bakın arkadaşlar eksi elli T L çektiğim ödeme var. E, bunları mesela hani fake hesaplarımı açtığım öyle fake isimlerle yaptığım hesaplar var başka telefonlardan ama eksi elli T L ben buradan çekim yaptım arkadaşlar. Bir eksi elli T L daha çekim yaptım ama onu göstermiyor. Daha da görebiliriz. Şöyle hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Evet, bir eksi elli T L daha. Yani toplam yüz elli T L kadar e, para çektim arkadaşlar. E, bir üç yerden para kazanıyorsunuz. Birincisi davet edip para kazanıyorsunuz. Her davet başı bir on T L kazanıyorsunuz. E, sizin davetinize biri gelirse bir buçuk T L kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer kimsenin davetiyle gelmezseniz hiç para kazanamıyorsunuz. Bu yüzden ben davet linkimi açıklama kısmına bırakacağım. Oradan davet kodumla gelmeyi unutmayın. Burada davet kodumu ben kopyalayacağım. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. İkinci kısmımız ise check-in yaparak arkadaşlar. Bu ise şöyle göstereyim. Ee, burada arkadaşlar birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, hani yedi güne kadar e, bu şekilde paralar kazandırıyor arkadaşlar. Mesela yedi günde size altı bin yazabilir. E, yirmi bin yazabilir arkadaşlar. yirmi bin ise iki T L'ye denk geliyor yedinci gün. Yani kısacası gün gün puan yapa yapa e, para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve Kwai altın diyor. Bakın burada Kwai altın ben dönüştürdüm. En fa-, en az yüz, yüzde dönüştürüyorsunuz zaten. yüz altından az miktarda dönüştüremezsiniz. Ama ben hani dönüştürme yaptım arkadaşlar. Şöyle. Peki nasıl Kwai altın kazanacağız? Bizim için o önemli. Mesela böyle buradaki videoları izleyelim. Mesela bu videoyu izleyelim.
Şu an ses kapalı. Eğer <laughs> videoyu izlemek isteyenler için şey olsun. Ee, burada arkadaşlar e, Kwai bonus kısmının dönmesi lazım. Biz onun dönmesini bekleyeceğiz. E, bu yüzden ne videoları güzelce izlersiniz. Zaten TikTok falan izlersiniz büyük ihtimalle. Instagram'dan Reels'leri ya da YouTube'dan short olarak izliyorsunuz arkadaşlar. Eğer izlemezseniz hani buradan gelip izleyin. Hem para kazanırsınız hem de çok avantajlı olur sizin için. Mesela bakalım bize kaç puan verecek. Bakalım bakalım bakalım. otuz bir puan verdi arkadaşlar. iki puanım da vardı. otuz üç puan etti. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi az önce on beş saniyede falan otuz bir puan kazandım. İşte bu şekilde izleyebiliyorsunuz videoları. Mesela like attığınızda <laughs> like da atabilirsiniz. O kadar önemli değil. Başka bir video çekeceğim sadece like attığınızda para kazanmanız için. Mesela bakın Kuvat gönderinizi beğendi. Bir de benim buradan kanalıma da abone olabilirsiniz. Hamza Erkoca şöyle gösteriyor. Hamza Erkoca adlı arkadaşlar. Burada da kısa short videolarımı atacağım. Buradan da hani like atıp şey yapabilirsiniz. Gönderilerimi görebilirsiniz. Ve burada da mesela buradaki videomda para kazanma ile alakalı bir video. Ayakkabı tasarlayarak para kazanma ile alakalı bir videom. Her neyse videoyu fazla uzattım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde eğer davet kodumla gelmezseniz para kazanamazsınız. Bir sonraki videomda hiç kimsenin de bilmediği bir uygulama, yani eğer biliyorsanız ve bu zamana kadar izlediyseniz başka videolarımı izleyin. Onlarda illaki bilmediğiniz uygulamalar çıkar ve o şekilde siz de para kazanabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.